Tarihteki tüm tablolar içinde Diego Velazquez'in Las Meninas tablosundan daha fazla analiz etmeye değer bir tablo olmayabilir. Bu bahsettiğimiz yaşamın son yıllarında ancak yeteneğinin zirvesinde tüm kabiliyetini, tecrübesini, zekasını bu tabloya aktarmaya kararlı bir sanatçı tarafından yapılmış bir başyapıt. Diego Velazquez. O zamanlar İspanya Kralı dördüncü Philip için otuz yılı aşkın süredir kraliyet ressamlığı yapıyordu. Hatta Philip'in favorisiydi. Maaş ve sarayın kahyalığına kadar yükselen rütbe karşılığında defalarca portresini çizdi. Muazzam Madrid sarayını ve içindeki sanat eserlerini dekore etmekten sorumluydu. Yani Velazquez'in bu tabloyu en iyi bildiği yerde, tam da sarayın içinde kurgulanmış olması hiç de şaşırtıcı değil. Görmesi biraz zor ama mekanın tarihi dolayısıyla ne olduklarını biliyoruz. Özellikle kendi tablolarıyla donattığı atölyesinde bu tablosunu seçmesi şans eseri değildi. Ancak buna birazdan geleceğiz. Özellikle sahnenin ana olayına göz atalım. Anında birçok şey sizi cezbediyor. Belki ilk gördüğünüz şey küçük kız oluyor. Margaret Teresa. Kralın o zamanlar hayattaki tek çocuğuydu. Şu anda kral ve kraliçenin yansımasını gösteren aynayı görüyorsunuz. Belki de ilk olarak resmedilen dokuz karakterden altı tanesinin resim düzleminden öteye baktığı göze çarpıyor. Yani size bakıyorlar. Sırf bu gerçek bile resme özgün olduğu hissini veriyor. Sanki anlık çekilmiş gibi. Velazquez bu figürlerden birkaçının tam da bir şey fark ettikleri anı yakalıyor. Bazılarının, örneğin şu üçünün henüz fark etmediği küçük prenses ise o ana dek daha ancak gözlerini hareket ettirebilmişti. Ama tasvir edilen an spontan olmasına rağmen öznelerin dizilimi spontan olmaktan oldukça uzak. Grup sahnelerinin diziliminde gerçek bir hesaplama var. Kral ve kraliçenin ayna yansımasına dahil edersek on bir kişilik bu grubu Velazquez öyle olağanüstü bağlantılar ve tezatlıklarla düzenlemiş ki gözünüzü tablodan geriye ve ileriye doğru kaymasını engelleyemiyorsunuz. İlk fark edilen şey iki ve üç kişilik gruplar oluşturmak ile ilgili takıntısı olsa gerek. Prenses dışındaki buradaki herkes çiftlere ayrılabilir. Erkek ve kadın cüce, iki hizmetçi, saygıyla eğilen yardımcı ve arka koridordaki saray görevlisi. Aynada kral ve kraliçe ve Velazquez'in prensese içki sunan yardımcı kadın, ayrıca hepsinin kadın ve erkek eşleri olduğunu da fark edebilirsiniz. Ve bu gruplamalar prensesin sahnenin ortasında ön plana çıkmasını sağlıyor. Ayrıca bu topluluk üç gruplara da ayrılabilir. Prenses ile iki yardımcısı, köpek ile cüce, iki saray görevlisi ile gözümüze çarpan yansıyan çiftimiz, kendi içindeki ikili ve üçlü olabilen üç kişilik iki grubun hepsi aynı yatay düzlemde olduklarını görebilirsiniz.
Ayrıca bu altı kişilik grup tablonun üç boyutlu alanın tamamını çiziyor. Gözümüz öndeki Velazquez'den uzaktaki saray görevlisine kayıyor. Bu da benzer siyah giyinmiş olmalarından dolayı duvarlardaki iki kapı yoluyla aynı çizgide olmalarından kaynaklanıyor. Orta alandaki iki hizmetçi arka plandaki kral ve kraliçe ile bağlantılı ki bu da aynı zamanda tablonun kendisinden öteye doğru Z eksenini oluşturuyor. Öyle ki bu durum göremediğimiz bir derinliği temsil ediyor ve bu durum oldukça büyüleyici bir hava katıyor. Fark etmemiş olabilirsiniz. İkili ve üçlü motifler zaten arka duvardaki iki kapının üzerindeki iki devasa tablo ve ortadaki ayna ile zaten kurulmuş halde. Alt üçlüde çerçevelerin sağ kenarları prenses ve iki yardımcısı ile devamlılık sağlıyor. Bu da gözlerin kral ve kraliçeden doğal olarak kızlarına kaymasını sağlıyor. Ancak gözler aynı zamanda aynadan sağa doğru aydınlık koridorlarda çerçevelenmiş saray görevlisine de kayıyor. Bu da aydınlatılmış dikdörtgen alan aynayla eş olmakla beraber aynı yatay düzleme yerleştirilmiştir. Gerçekten de parlaklığı nedeniyle ışıkla yıkanmış küçük prensesin parlaklığı gibi diğer ikisini gözümüz kaydığı anda o ışığa da yöneliyoruz. Las Meninas'ın bu üç öğesinde üç ana odak noktamız var. Örneğin Da Vinci'nin Son Akşam Yemeği'nde tüm öğelerin İsa'yı işaret etmesinden farklı olarak Las Meninas'ta daha tartışmaya açık. İzleyiciyi birden fazla ağırlık merkezi arasında tereddütte bırakıyor. Soylu ailenin kraliyet ressamı olması Velazquez'in neden soylu çifti ve kızlarını ön planda tuttuğunu açıklıyor. Peki ya koridorun ilgi çekici ne yanı var? İşte bu aynanın özelliği hakkında uzun zamandır devam eden bir tartışma tam olarak neyi yansıtıyor? Dediğimiz gibi birçok eleştirmen bu yansımayı ayaktaki kral ve kraliçe olarak değerlendiriyor. Tablo düzleminin ötesinde izleyiciyi tam anlamıyla soylu ailenin yerine koyuyor. Ancak tek yönlü bir perspektif ile ayrıntılı bir inceleme başka bir düşünceye sebep oldu. Las Meninas'ın kaçış noktası burada değil. Burada kapıdaki aydınlık koridorda bu ne anlama geliyor? Şöyle söylenebilir ki bu tabloya bakış aynanın karşısında değil, kapının karşısından. Yani aynaya direkt olarak bize doğru yansımıyor. Bir açıyla yansıyor. Las Meninas'ın bir başka görünmeyen yanını ortaya koyan bir açıyla. Velazquez'in üzerine çalıştığı tablo, şimdi bir saniyeliğine tablonun üst yarısına geri dönelim. Bunlar Velazquez'in kahramanı olan Peter Paul Rubens'ten iki adet kopya ve ikisi de benzer hikayeleri anlatıyor. Ovid'in Metamorfozundan sağda ölümlü Marsyas'ın Tanrı Apollon'a flüt çalma müsabakasından meydan okumayı tasvir edilmiştir. Solda Tanrı Athena'nın ölümlü Arekne'ye dokunma müsabakasında meydan okuması tavsiye edilmiştir. Diğer bir deyişle tanrılar ve ölümlüler arasında sanat üzerine yapılan iki müsabakadan bahsediyoruz. Bu müsabakada Marsyas kaybeder ve Arekna kazanır. Ancak ikisi de sanattan uğraşın yüce kaynağına saygı duymak konusunda hayal kırıklığı oldukları için tanrıları tarafından cezalandırılır. Bu hikayeler Las Meninas ile kaçınılmaz bir şekilde bağlantılıdır. Çünkü tablo resim sanatının kendisidir aslında. Velazquez'in zamanında resim, şiir ve müzik kadar asil bir yer tutmuyordu. Las Meninas tüm görkemli etkileriyle tanrılardan gelse de resmin sanatsal değerine dair yaşam boyu uğraş gerektiren bir tartışmadır. Ve işte bu aynada kaçış noktasında ve birçok odak noktasında çarpıyor bize. Sanatımın neler yapabildiğini görün diyor Velazquez izleyiciye. Ve kralına, kraliçesine enfes tasviriniz için doğaya ve aynadaki kendi yansımanıza bakmayın. Tabloma bakın. Las Meninas kendi vakti için olağanüstü bir başarı. Ancak bıraktığı etki zamansız. Kral dördüncü Philip'in sıklıkla sırf resim yapışını izlemek için Velazquez'in atölyesine geldiği söylenir. Bir şekilde inanıyorum ki Las Meninas onun sezgilerini harekete geçirdi. Aynı üç yüz altmış yıl sonra benimkileri de yaptığı gibi. Hatta bu tabloya bakmak hangi yaşta olursanız olun yavaşça, azar azar ve ardından şüphesizce bu sanatın size sunabileceklerin en iyi haline tanıklık ettiğinize dair ikna olmanız demektir.